Önce izleyeceksin. Peki e, bir maçı geçtim arkadaşlar. Başka hisseden devam edelim. Bir hisse daha alayım hemen. Papil, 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 papil. Papil'e bakalım o zaman hadi. Papil'e bakalım. Bugün çok hızlıyız. Evet, e, Papilon savunma. Bakalım arkadaşlar. Direnç e, destek olmuş burası Papilon'a. Evet, buradan tepki alımını yapmış. Bakın bu da nokta atışı. Dediğim yerden dönmüş. Biraz altına sarkmış. Alım fırsatı vermiş. Dediğim yerden dönmüş. Yani Papilon da aynı arkadaşlar. Papilon da aynı. Papilon da yine bir miktar daha tepki alımını devam ettirebilir. Yukarıda görebileceği direnç seviyeleri var. Hemen dilerseniz eski çalışmalardan çıkartalım. Ne demişiz eski çalışmada? Dip görmemiş olabilir. Ona da bakacağız. Dibi var mı? Evet. yirmi bir yirmi yedi arasında bir trendi varmış bunun. Bu kaçı görmüş? İşte yirmi, yirmi birden değil de yirmi birin biraz altına dönmüş, toplamış. Evet. Nokta atışı sayılır bu da. Yani dediğimiz yerlerden dönmüş. Ee, zaten söylemiştik yirmi bir on dokuz işte on sekiz elli oralar en kötü seviyeleri. Şimdi ee, bu ise ne yapmış arkadaşlar? Bu ise tepki yükselişini yapmış. Ee, yapmış, biraz daha yapabilir. Biraz daha yapabilir. Gördüm ben bir şeyler, onu da söyleyeceğim size. Ne gördüğümü söyleyeceğim. Şimdi ee, kaç para şu anda bu? yirmi iki. yirmi iki arkadaşlar, şurada bir direnci var bakın. Buraya kadar yapabilir bu hisse yükselişini. Burası kaç? yirmi üç. Ee, belki biraz fazla olabilir. Şurada speküle hareketleri var. Şimdi onu teyit edeceğiz biz. Şuraya kadar yapabilir bence. Yani yirmi üç, yirmi dört oralar olabilir. Evet, yirmi dört uygundur. Ee, niye yirmi dört uygundur? Çünkü ben şöyle bir baktığım zaman e, şu tarzda bir trend çizdiğim zaman bakın şuraya göre buradaki trend burayı kesiyor. Yani yine yirmi dörtleri veriyor bana. yirmi dört, belki yirmi dördün az bir şey üstü olabilir. Yani Papilon'un arkadaşlar yirmi bir desteği var, yirmi dördü var yukarıda. Düzenliyorum tekrar. O yirmi dörde bakarsınız arkadaşlar. Endeks çok daha iyi olursa belki o zaman şuradaki yükselişi yapabilir fazladan. O da ne olur? İşte yirmi yedi mi olur? yirmi dörtten sonra riskli olmasın, dikkat edin. Evet, yirmi yediler. Yani yirmi yediler. Az önce dediğim gibi en fazla yirmi yedi şu anda. Orada yani endekste çok müthiş bir yükseliş olursa belki fazla olabilir. Yani yirmi dörtten sonra dikkat edin, yirmi yedilere kadar da yirmi altı elli, yirmi yedilere kadar da olabilir. Yani yukarıda yirmi dört yirmi yedisi var. Aşağıda yirmi biri yirmisi var. yirmisi var. yirmi bir yirmi. Kötü seviyesi var mı? Var. Kaç? on dokuz on sekiz. on dokuz on sekize bir şey yapalım. Endeks düştü çünkü biraz. Bir kötü seviyesine bakalım. Var mı başka bir şey?
Dibine bu hissenin dibi. Dibine bir bakalım. Şimdi oldu ya, endeks kötü oldu. Bu hisse nereye gelir? Şuradan bir ölçelim bakalım. Bir saniye. Burası var. on dokuz on sekiz elli var. on dokuz on sekiz elli güzel destek arkadaşlar. Ee, ama dibi değil galiba ya bu. Şu anda destek olmuş. Daha önceden e, direnç şeydi, dipti. Şimdi mevcut endekse göre on dokuz on sekiz elli destek olmuş. Yani dip değil. Destek görünüyor şu anda. Çünkü başka şeyler de gördüm ben. Başka şeyler de gördüm. Ee, on dokuz ve on sekiz elliye şayet yükselişten sonra gelirse bakarız arkadaşlar. Yazayım mı? İçinden geçeni yazayım mı? Yani dibi neresi bu hissenin söyleyeyim mi? Yani ne, ne olabilir? Yani endeks oldu diye düzeltme yaptı. Bu hissenin dibi ne olabilir? Söyleyeyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bu hissenin burası trend. Hemen sileyim öyle göstereyim bir saniye. Şimdi bu hissenin burada bir trendi var arkadaşlar. Bak şöyle düşünün. Böyle bir trendi var. Ters çevirdim ben. Düze çevireyim. Böyle bir trendi var arkadaşlar. Kanalı var yani burada. Evet, endeks dalgalı ya. Şimdi bu kanala göre, bu kanala göre bu hissenin e, aşağıda on dokuzları falan var. on dokuz on sekiz elli var. E, yalnız burası destek. Buradaki gibi destek görünüyor. Tepki yükselişi yapabilir. Yukarıyı görebilir işte yirmi yedilere kadar. Fakat bu hissenin dibi neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası. Bakın burası desteği, burası dibi. Şurası. on dörtler. Teminat seviyeleri yani. Bilginiz olsun. <clears throat> on dörtler teminat seviyesi. E, destek seviyesi e, on dokuzlar. on dokuz dibi de on dört. Öyle diyelim. Yani endeks kötü olursa maazallah yani dibi o. Bilginiz olsun. on dördü yazalım. Gelir demiyorum ama on dokuz destek. Bilginiz olsun. on dokuz, yirmi, yirmi bir destekleri var. Yukarıda yirmi dört, yirmi yedisi var. yirmi yediyi kırarsa bakarız daha fazla olabilir mi? Tabii endeks kaynaklı olur. Endeksin durumuna göre değerlendiririz tekrar. Şu anda başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Geçiyorum bu hisseyi de. Yukarıda yirmi yedi e, takip, sıkı takip edilmeli. yirmi dört ve yirmi yediler. Evet. Geçtim bu hisseyle. Geçtim. Performansına baktık mı bunun? Performansı kötü gözükmüyor. Yine endeks kaynaklı yükselecek gibi bir hali var. Evet. Endeks kaynaklı yükselebilirim diyor. İşte yirmi dört ve yirmi yedilere dikkat edelim. Bu hisseler primlendi arkadaşlar. Bu hisseler ucuz hisseler değil ki. Papil hissesi ucuz bir hisse değil yani. Endeks dalgalanmasında görebilir yani aşağıları. Çünkü Papil hissesinin halka arz olduğunda altı liraydı değil mi? Şimdi kaç para? Düşmüş haliyle yirmi lira. Düşmüş hali bir de. Bir de düşmüş hali yani. Evet. Kaçı gördü? yirmi altıları görmüş. Evet. Başka hisse alayım hemen. Sıradaki hisseden devam edelim.
<clears throat> Kopyala yapıştır yapa yapa yoruldum hocam demiş. Kaplamin. Kaplamin'e biz baktık ama ya. Bakmadık mı Kaplamin'e? Kaplamin. Ee, yirmi altı Şubat'ta baktık. Yeni. Boşuna kopyala yapıştır yapmışsın sen. Daha üç gün dört gün önce bakmışız. yirmi altı Şubat videosunu bul YouTube e, ana sayfadan, onu bir izle sana zahmet. Yeni bakmışız. Çalışma devam ediyor. M S G Y'ye dün baktık. M S G Y O hissesine dün baktık. Dün baktık. I C B C'ye az önce baktık. Aa, aynı hisseleri soruyorsunuz arkadaşlar. Ne demiş? Yemin ederim şimdi Atla <laughs> Atlantis'e mi bakacağım demiş. Atlantis'e bakacağım. Sergen demiş. Ne demek istediğini anlamadım. Atlantis'e mi bakalım? Ee, T S K B. Şu T S K B'ye bir bakalım, çıksın arada. T S K B'ye on bir Şubat'ta bakmışız ama tekrar bir göz atalım on beş günü geçtiği için. T S K B hissesinin arkadaşlar çalışması devam ediyor aslında. bir yetmişlerde güzel desteği vardı bunun, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. bir yetmişler civarıydı. Ee, trendi vardı zaten. Bunun da burada dalgalanması devam ediyor. Kaça kadardı trendi? iki liraydı yanlış hatırlamıyorsam. iki otuzu falan vardı ama yapabilir mi? Yapabilir. Endeks kaynaklı olur ama şu anda mevcut trendi bir bakalım ne demişiz ya. bir yetmiş ve bir elli teminatı vardı sanırım bunun. Yanlış hatırlamıyorsam. En son çalışmayı bir açalım. Evet, bir yetmiş bir elli aynen öyle. Yukarıda bir doksan ve ikisi var. Belki iki yirmiye kadar da görebilir demişiz. Şimdi e, en son güncel haliyle bir bakalım ne görünüyor. Güncel haliyle bir bakalım. Bence devam ediyor çalışması ama siz yine sordunuz diye bakalım. Şimdi arkadaşlar e, bakın söylemişiz, aşağıda bir yetmişi var demişiz. bir yetmişten e, yükselişini yaparsa iki liraya kadar, iki yirmiye kadar yapabilir demişiz. Yani e, muhtemelen bu hissede yine burada dalgalanmaya tabi olacak. E, bir bakalım ne görünüyor. Performans iyi. Dönmüş. Kaçı görmüş bu aşağıda? bir altmış beşi görmüş. Ya bir yetmiş dedik ama endeks düştü herhalde, desteğe kaymış olabilir. bir altmış beşe kadar kaymış. Ee, tamam fark etmiyor. bir yetmişin üstüne atmış. Tepki yükselişi var bunun. Tepki yükselişi devam ediyor şu anda. Yapacak tepki yükselişinin devamı var gibi. Nereye kadar olur ona bir bakalım.
Evet, tepki yükselişinin devamı var arkadaşlar. Şuraya kadar olacak gibi. Şurası kesilir bakın. Burada kesilebilir. Dikkatli olun. Burası yüzde kaç? yüzde yediye kadar yaparım diyor. Orada sıkı takip edilir. yüzde yedi ve ne görünüyor biliyor musunuz? yüzde yedinin üstünde bir seviye daha var. Orada bakılır. Bak, bakmak lazım orada. Çünkü orada ya çok iyi şeyler olur ya çok kötü. Tekrar geri verebilir. yüzde yedi ve yüzde ona kadar yükseliş görünüyor. yüzde yedi ve yüzde on. Orada bakılmak icap eder. Bakmak icap eder. Yani ee, evet. Aşağıda bir elli bir yetmiş hala duruyor yalnız. Duruyor. Onlar duruyor. Onlarda bir değişiklik yok. Ee, şimdi yüzde yedi yaparım diyor. Ee, bir seksen beşler ve yüzde ona kadar bir doksan görünüyor arkadaşlar. bir doksan. iki dedim ama bir doksan. bir doksanda bakılması lazım. Evet, yukarıda yükselişleri bunlar. Ee, zaten bir doksan yazmışız bakın. İlk bir doksan. bir doksanı kırarsa bakarız arkadaşlar. Ya da bir doksana yakın yerde bakabilirsek bir daha bakarız. Orada endeksin durumuna istinaden daha fazla olabilir. Şimdi yakın zamana bakıyorum ben. Uzun zamana bakmıyorum. Tutar bir doksanı kıramaz, geri çekilir. bir elliyi görür, ondan sonra gider. Nereye gidecekse. Evet, burada dalgalanma devam ediyor. bir doksan ile bir elli arasında bu hissenin trendi şimdilik. bir elli bir doksan. bir yetmişte de desteği var. Var ama onu kullandı. Daha kullanır mı bilmem. bir elliye kadar önlem alırsa fena olmaz. Yukarıda da performansı iyi. bir doksana kadar görünüyor. Orada bakarız bir doksanda. Ya endeks iyi olursa bakmaya da gerek yok. Baktığınız kırdı gidiyor. Orada dirençleri var, var zaten. Önceki çalışmalarda var. İzlersiniz ya da sorarsınız, bakarız tekrar. Şu anda ben bir doksan ve bir elli arası demek istiyorum. Performansı iyi bir bir seksen beş bir doksan oraları zorlayacak gibi. Geçiyorum bu hisseye de. Başka bir hisse alayım. Evet, performansı iyi. Bir hisse daha alayım. K R G Y O. Tamam, ona bakarız. Onun çalışması yapılacaktı zaten. K R G Y O'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. K R G Y O. Vardı, buna bakacaktık zaten. Maşallah. K R G Y O iyi. Atak yapmış. Peki biz K R G Y O ne demişiz daha önceden? K R G O beş elli ve dört ellisi varmış. Yukarıda altı otuz, yedi otuz, sekiz. Bak sekiz şu anda. Maksimumda zaten sekiz buçuğu varmış bunun. Yani e, aşağıdan kötü seviyelerinden aldıysan çok olmuş, buna da bakalım herhalde. Şimdi paranı kazanıyorsun işte. O yüzden borsacı Selim'i izle ve kazan. Ee, şimdi arkadaşlar ben K R G O'da ne gördüm? K R G O'nun performansı iyi. sekiz ve sekiz elliye kadar zaten gideri vardı bunun. Vardı. E, dört ve dört ellide de desteği varmış dört ellilerde. İşte oralardan dönmüş. En kötü seviye kaçtan dönmüş?
İşte beş elli dört elli. Kaçtan dönmüş? beş elliden mi dönmüş? Yani beş elliden dönmüş. beş elliden dönmüş, sekiz elliye gideri var. Hala var sekiz elli. sekiz ellide takılabilir. Dikkatli ol. Başka bir şey görünüyor mu? Yani şu anda sekiz elliyi kırmadan bir şey diyemeyiz. Oralarda çünkü aldığını komple geri vermesin. Sen ona dikkat et bence. Evet. Endekse de bakın arkadaşlar. K R G O'nun çalışması devam ediyor. Devam ediyor. Evet. sekiz elliler e, muhtemel sıkıntı çıkartabileceği seviyeler. Onun üstünü söylemek istemiyorum. Endeks çok iyi olursa belki onun üstü olabilir. Çünkü oralar burası kesiyor arkadaşlar sekiz elliyi. sekiz kırk sekiz elli sıkıntılı yerler. Evet. Performans iyi. Oraları görecek gibi. Orada sıkıntı çıkmasın. Dikkat et. Aşağıda en kötü seviyeler arkadaşlar beş elli demişiz. Evet. beş elli dört elli. Bunlar kalsın. beş elli ve dört elli kalsın. Kalsın. Bir bakalım. Kalsın dedik ama bir teyit yapalım. Kaç burası? altı. altıda desteği var. Kayarsa evet beş elliye kadar gelebilir. beş altmış, beş elli. altı ve beş ellisi var. altı ve beş ellisi var. Hemen onları yazalım. Aşağıda dört elliyi göremedim şimdi. altı ve beş elli gördüm. Ee, yukarıda da arkadaşlar en fazla sekiz elliyi gördüm şimdilik. Evet, geçiyorum bu hisseyi de. Performansı iyi, sekiz ellileri zorlar, orayı kıramaz gibi sanki. Ama büyük konuşmayalım. Endeks çok mükemmel olursa belki o zaman iş değişir. Ama şu anda görünen bu yani. Ya endeksin yani ya görünen bu da. Olası durumlar işte yani olağanüstü durumlar olursa olası durumlar olabilir. Yani o. Ama normalde sekiz elliye kadar düşünmek lazım gibi geldi bana. Geçiyorum bu hisseyi de. Başka bir hisseyi e, alalım. Başka bir hisseyi alalım. Ee, evet. Var mıydı gündem, önceki günlerden bakacağımız hisselerimiz? Armada falan vardı. Baktık mı ona? Akbank. Akbank'a bakalım. Vay be Suat. Suat Akbank mı sordunuz? Aa, Akbank sormuşlar. Nasıl oldu ya? Siz sormazdınız Akbank filan. <laughs> Banka sormazdınız hep. Ee, bir Akbank bakalım. Atlantis'e bakarız. O kadar yazma da. Ee, kalabalık olmasın. Sergen bakarız Atlantis'e. Acelemiz yok. Bakarız. Hiç aceleye gerek yok ya. Akbank'a bir bakalım ya. Akbank sormuşlar. Kaçırmayalım. Yağlı müşteriyi. <laughs> Yağlı müşteriyi kaçırmayalım. Akbank'a bir bakalım. Arkadaşlar Akbank'a demiştik ki altı liraya gelecek oradan dönecek demiştik. altı liraya gelecek oradan dönecek. Ben iyi hatırlıyorum. Evet. Ee, altı liraya geldi oradan döndü mü yoksa?
O da mı nokta atışı? Bakalım kaça gelmiş. Vallahi altı liraya gelmiş, oradan dönmüş arkadaşlar. Nokta atışı bu da. Kaça kadar gider bu şimdi? Kaça kadar gider? Tepki yükselişi yapıyor. Tepki yükselişinin devamı olacak gibi. Yalnız dibi değil yalnız altı lira. Ee, bilginiz olsun. Yani dibi de derken yani birazcık daha belki ufak tefek şeyler olabilir. Bir bakacağız şimdi. Dibi de olabilir. Tam hatırlayamadım şimdi. Bir bakayım da ne demişim. En son çalışmaya bakalım. Evet. altı lira bakın. altı lira. Ha, beş seksen. altı ve beş sekseni vardı. altı liradan dönmesi muhtemeldi. Döndü arkadaşlar. Döndü. Vallahi koskoca bankayı dönderdik yani. altı liradan. Helal olsun bize. Ta ne zaman söyledik onu? Ta ne zaman? Yukarılardaydı. Düşecek dedik. Garantiye de dokuz liralara gelecek dedik değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Oradan dönecek dedik. Biraz alta sarktı. Sonra döndü o da. Değil mi? Garanti Bankası da iyi kapattı herhalde. Evet. Ee, ne oldu bu bu arada? Kayboldu bir saniye. Şimdi arkadaşlar Akbank hissesi e, tepki yükselişinin devamı beklenebilir. Kaça kadar ona bakacağız hemen. Şu ekranımı bir açayım da. Açamadım henüz. Bir bakalım e, kaça kadar olabilir. Vardı bunun hedefi. Vardı bunun hedefi. Ben şimdi net gördüğümü söyleyeceğim. Net göremediğime bakacağız. Net e, netleşene kadar. Yani e, şimdi şaibeli durumlar olabiliyor. Hani büyük konuşmamak için arkadaşlar ben net gördüğümü söyleyeceğim. Şimdi e, Akbank burada altı lirası netti. Oradan dönecekti. Tepki yükselişi yapabilirdi. Yapıyor şu anda. Hala da yükselişi devam ediyor. Dolar bazında da iyi görünüyor. Yapabileceği bir yükseliş potansiyeli var. Var mı? Var arkadaşlar. Burada görünüyor şimdi. Bir bakalım burada neyi var? Burası var. Şurada takılabilir. Burası takılabileceği yer. Buraya dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz ama Akbank'ın arkadaşlar hala yüzde dördü kırarsa yüzde sekize kadar olabilir. Yani yüzde dörtten sonra biraz tedbirli olmak lazım. Bir bakalım yüzde dört, yüzde sekiz nereye denk geliyor? yüzde dört altı altmış mı? Yani altı altmış ama buradaki trende göre altı altmış görünüyor. Evet. altı altmış beş görünüyor hatta. Yani altı altmış üç. Tam olarak altı altmış üç, altı altmış beş diyeceğim ben oraya. Şimdi yukarıda altı altmış beşi var arkadaşlar. Orayı kırarsa altı altmış beşe dikkat ediyoruz bakın. altı altmış beş. Kritik yerler. Evet. altı altmış beşe baktınız endeks çok iyi. Böyle gidiyor endeks falan yükseliyor. altı altmış beşi kırarsa arkadaşlar burada görebileceği bir seviye daha var.
O da şurası, bakın altı altmış beş o yüzden çok önemli. Bakın şurası çok önemli. altı altmış beş. Kırarsa burayı yükselişten devam ederiz. Çok güzel şeyler olur o zaman zaten de. altı altmış beşte bakalım mı ya buna? altı altmış beş gördüm ben. Oradan tekrar geri verebilir çünkü. altı altmış beş kritik. Kritik görünüyor. Çünkü altı altmış beşi kırarsa arkadaşlar yedi yirmi. İsterseniz yazayım. Ama altı altmış beşten sonra dikkatli olmanız lazım. yedi on görünüyor da yedi yirmi yazmışız. Endeks yükselirse yedi yirmi olur. Az önce vardı ya. Yani şimdilik yakın zaman için. Yakın zaman için. İleride daha fazla yükselecektir Akbank. Şimdilik yakın zaman için dikkat edin, aldığınızı geri vermeyin çünkü tekrar desteğine girebilir. Yani Akbank'ın şöyle bir trendi var arkadaşlar bakın. Şu anda bu şekilde. Yukarıda altı altmış beşi var. Aşağıda beş sekseni var. beş seksen altı altmış beş. Gördünüz mü? Şu anda bu bantta. Düşüş bandı. Yani beklenti bu yönde. altı altmış beşin üstüne kırıp kapanış yaparsa o zaman çok güzel yerlere gider zaten. Yani yedi yirmi de olur, daha fazlası da olur. Ama ben altı altmış beşlerde dikkat edilmesi taraftarıyım. Çünkü orada tekrar düzeltme yapabilir. Tekrar altıları ve beş seksenleri görebilme ihtimali var. Yani beş seksen ile altı altmış beş, e, alt, pardon altı elli yazmışız. altı altmış beş kırarsa da yedi yirmiye kadar. Yani bir üst direncini de vereyim de bakarız oralarda. Performans iyi. Yukarıda altı altmış beşleri zorlayacak gibi. Tekrar bakmak icap ediyor. Geçtim Akbank'ı da. Akbank'ı da geçtim. İleride güzel seviyeleri var. Ama biz çok ileriden bahsetmiyoruz. Burada geri çekilirse bir daha bakacağız buna. Peki başka